Bu leblebiler güdüğün. Dolabına saklamış namussuz, akşam yürüttük.
Dolaba saklamış ha? Kalleş! Ben de gözünün önünde yiyeyim hıyarın. <laughs> Oh be! Enayi leblebisi yemek de pek güzel oluyor. Sen de mi enayinin birinden yürüttün?
Yok, ineğin birinden yürüttüm.
Bu yıl liseler arası bilgi yarışmasında bize kız sesi düşmüş.
Yardım etsenize! Yardım etsenize oğlum! İmdat! Lan yardım etsenize! Yardım etsenize! Lan yardım etsenize lan! Yardım etsenize! Lan yardım etsenize lan! İmdat!